Osmanlı akıncıları, Vladislaus'un ölümcül tuzağından son anda kurtulmuş, nehrin suları tarafından vadinin dışına sürüklenmişti. Ancak zafer kazandıklarını düşünmek için henüz çok erkendi. Boran Bey, kıyıya ulaşan ilk kişiydi. Derin bir nefes alıp hızla sudan çıktı ve arkasındaki Osmanlı savaşçılarına yardım etti. Murat ve birkaç akıncı daha kıyıya tırmanırken Yavuz Efe etrafına bakındı. Ama Süleyman Çavuş hala kayıptı. Murat, öfkeyle, "Onu sudan çıkarmazsak boğulacak." Boran Bey, hiç tereddüt etmeden tekrar suya atladı. Suyun altı karanlıktı. Boran Bey, gözlerini açmaya çalıştı ama nehir bulanıktı. Bir an için büyük bir kaya parçasının altında sıkışmış birini fark etti. Süleyman Çavuş'tu. Süleyman'ın bir ayağı taşın altına sıkışmıştı. Gözleri kapalıydı ama hala hayattaydı. Boran Bey tüm gücüyle kayayı itmeye başladı. Ancak tek başına yapamayacağını anlayınca beline sarılı ipi çözüp yukarıdakilere fırlattı. Boran Bey bağırarak, "Çekin, yardım edin." Yavuz Efe ve Murat ipten tutup var güçleriyle asıldılar ve sonunda Süleyman Çavuş serbest kaldı. Boran Bey, Süleyman'ı sırtına alıp nehrin kenarına yüzdü. Murat kontrol edip, "Nabzı var, yaşıyor ama baygın." Osmanlı akıncıları dostlarını kurtarmıştı. Ancak hala düşman topraklarındaydı. Yavuz Efe ormanı dikkatle inceledi. Her şey fazla sessizdi. Sanki biri onları izliyordu. Boran Bey fısıldayarak, "Düşman olabilir mi?" Murat, "Hayır, bir tuhaflık var. Düşman olsaydı şimdiye kadar saldırmıştı." Tam o anda ağaçların arasından bir gölge belirdi ve ardından onlarca insan ortaya çıktı. Üzerlerindeki kıyafetler Osmanlılara benzemiyordu. Eski ama savaşçı ruhunu yansıtan zırhları vardı. Ellerinde yaylar ve mızraklar taşıyorlardı. Bir adam öne çıktı. Güçlü, sert bakışlı ve savaş görmüş bir lider gibi duruyordu. Gizemli adam. "Siz Osmanlı mısınız?" Yavuz Efe, adamın gözlerinin içine bakarak kılıcını sıkıca kavradı. Bu adamlar dost mu, düşman mıydı? Gizemli savaşçılar Osmanlı akıncılarını çevreledi. Hepsinin yüzünde merak ve sertlik vardı. Yavuz Efe, "Evet, biz Osmanlı akıncılarıyız. Kimsiniz siz?" Gizemli adam. "Ben, Dimitri. Bizler Vladislaus'a karşı savaşan son özgür savaşçılardanız." Vladislaus'a karşı savaşan savaşçılar mı? Yavuz Efe ve adamları şaşkındı. Düşman topraklarında dost bulmak mümkün müydü?
Dimitri, ileriye doğru adım attı ve ekledi. Eğer gerçekten Osmanlı iseniz, bizimle gelin. Ama eğer Vladislaus'un ajanlarıysanız, burada ölürsünüz. Boran Bey kılıcını sıkıca tuttu. Murat, yayını hazırladı. Yavuz Efe, derin bir nefes aldı ve kararını verdi. Peki, bizi nereye götüreceksiniz? Ve böylece Osmanlı akıncılarının yeni kaderi yazılmaya başladı. Bu insanlar gerçekten müttefik miydi? Yoksa bu, daha büyük bir tuzağın başlangıcı mıydı? Yavuz Efe ve adamları gizemli savaşçılar tarafından çevrilmişti. Kendi topraklarından uzakta, düşman hatlarının ortasında sıkışıp kalmışlardı. Kılıçlar çekilmiş, yaylar gerilmişti. Karanlık ormanda sadece rüzgarın sesi duyuluyordu. Liderleri öne çıktı. Saçları beyazlamış, yüzü derin izlerle doluydu. Ama gözleri hala bir savaşçının ateşiyle yanıyordu. Gizemli lider. Ben Gregorios, kayıp savaşçıların komutanıyım. Siz Osmanlı akıncıları, neden buralarda sürükleniyorsunuz? Yavuz Efe, gözlerini kısarak konuştu. Vladislaus'un ordusuyla savaştık. Tuzaklarından kaçtık ama nehrin akıntısı bizi buraya getirdi. Peki ya siz kimsiniz? Düşman mısınız, dost mu? Gregorios bir kahkaha attı. Biz ne Osmanlıyız ne de Macar. Biz, Vladislaus'un zulmüne karşı savaşan direnişçileriz. Yıllar önce topraklarımızı kaybettik ama asla diz çökmedik. Osmanlı akıncıları birbirine baktı. Bu adamlar düşman değildi ama güvenilir olup olmadıkları belli değildi. Boran Bey sorgularcasına sordu. Eğer Vladislaus'un düşmanıysanız neden silahlarınızı bize çevirdiniz? Gregorios'un yüzü ciddileşti. Çünkü Vladislaus için çalışan Osmanlılar da var, hainler, sizi tanımadan güvenemem. Ama eğer bizimle gelirseniz belki birbirimize yardımcı olabiliriz. Yavuz Efe ve Kara Murat göz göze geldi. Başka çareleri yoktu. Yavuz Efe, kararlı bir şekilde. Bizi götür. Ama unutma, eğer bu bir tuzaksa. Kılıcını yavaşça kaldırdı ve Gregorios'un boğazına yaklaştırdı. Yavuz Efe, bunu son konuşman olur. Gregorios hafifçe gülümsedi. Cesaretini sevdim Osmanlı. Haydi kampımıza gidelim. Ormanın derinliklerinde bir vadinin içinde kaybolmuş bir kale yükseliyordu. Ancak bu sıradan bir kale değildi. Burası, Vladislaus'a karşı savaşan direnişçilerin gizli üssüydü. Osmanlı akıncıları içeri girdiklerinde çevrede kılıçlarını bileyen savaşçılar, yaralıları tedavi eden kadınlar ve eğitim gören genç savaşçılar gördüler. Burası bir ordu gibiydi. Gregorios, kalenin merkezine doğru yürüyerek konuşmaya başladı. Burası bizim son sığınağımız. Vladislaus ve onun kana susamış şövalyeleri yıllardır bizi avlıyor. Ama şimdi belki birlikte savaşabiliriz.
Yavuz Efe kollarını kavuşturdu. Senin Vladislaus'a karşı savaşmanı anlıyorum. Ama bizim kendi mücadelemiz var. Biz Osmanlı topraklarına dönmeliyiz. Gregorios başını salladı. Peki, Vladislaus'un İstanbul'u işgal etmeyi planladığını söylesem ne dersiniz? Herkes donup kaldı. Boran Bey, şaşkınlıkla. Ne dedin sen? Gregorios. Evet, Osmanlı'ya büyük bir saldırı planlıyor. Eğer onu şimdi durdurmazsak, yakında kapınıza dayanacak. Osmanlı akıncıları bir an sessiz kaldı. Murat kılıcını sıkıca tuttu ve bakışlarını Yavuz Efe'ye çevirdi. Ne yapıyoruz beyim? Osmanlı akıncıları için artık geri dönüş yoktu. Ya Vladislaus'u burada durduracaklardı ya da Osmanlı toprakları büyük bir felaketle karşı karşıya kalacaktı. Gregorios'un ağzından çıkan son sözler, kampın içindeki tüm Osmanlı savaşçılarını buz gibi kesmişti. Yavuz Efe, gözleri kısılır. Ne dedin sen? İstanbul'u işgal mi edecek? Gregorios başını salladı. Evet, Vladislaus büyük bir ordu topluyor. Bu sadece Osmanlı topraklarında birkaç köyü yağmalamak için değil, bizzat İstanbul'u ele geçirmek için. Murat, yumruğunu sıktı. Bu imkansız. Bizim ordumuz güçlüdür, surlarımız aşılmaz. Gregorios ciddi bir yüz ifadesiyle konuştu. Öyle mi sanıyorsun? Vladislaus, Osmanlı İmparatorluğunu içeriden yıkmak için Osmanlı içindeki hainleri ve paralı askerleri de yanına çekti. Eğer durdurulmazsa büyük bir iç savaş çıkabilir. Boran Bey kılıcını yere sapladı ve bağırdı. Bu ihaneti kabul edemeyiz. Sultanımıza haber göndermeliyiz. Yavuz Efe hızlıca bir plan yapmaya başladı. Burada kalamayız. İstanbul'a dönüp sultana haber vermek zorundayız. Ama önce Vladislaus'un planlarını tamamen öğrenmeliyiz. Gregorios başını salladı. O zaman doğru kişiye geldiniz. Vladislaus'un en güvendiği adamlarından biri benim eski dostumdu. Onun yerini biliyorum. Kara Murat, bizi ona götürebilir misin? Gregorios. Evet ama o Vladislaus'a ihanet edecek mi? Emin değilim. Yavuz Efe derin bir nefes aldı. Bunu öğrenmenin tek yolu var. Yola çıkıyoruz. Osmanlı akıncıları ve Gregorios'un adamları gecenin karanlığında ormandan hızla ilerlediler. Amaçları Vladislaus'un eski dostu ve şimdi onun en güvendiği komutanlarından biri olan Kara Peder adlı adamı bulmaktı. Kara Peder, Vladislaus'un en yakınındaki adamlardan biriydi. Ama bir zamanlar Gregorios'un en sadık dostuydu. Ya ona ulaşabilirlerse Vladislaus'un tüm planlarını öğrenebilirlerdi. Ya da bir tuzağa düşüp ölüme yürürlerdi. Yavuz Efe atını hızla sürerken Boran Bey'e döndü.
Eğer işler ters giderse hiç düşünmeden kaç ve sultana haber ver. Boran Bey başını salladı. Ama seni burada bırakmam. Murat kıkırdayarak ekledi. Beni de saymazsan darılırım. Peder'in saklandığı yer, Vladislaus'un sınır bölgesindeki bir kalede bulunuyordu. Ama içeri nasıl gireceklerdi? Gregorios kaşlarını çattı ve gülümsedi. Siz Osmanlılar hep doğrudan saldırmayı mı düşünürsünüz? Benim bir planım var. Gece yarısıydı. Yavuz Efe ve Osmanlı akıncıları gizlice Vladislaus'un küçük sınır kalesine sızmayı başardı. Ama bir sorun vardı. İçeri girdiklerinde her şey fazla sessizdi. Birdenbire kapılar kapandı ve meşaleler yakıldı. Vladislaus'un adamları her yeri sarmıştı. Boran Bey, kılıcını çekerek, "Bizi bekliyorlardı, bu bir tuzak." Gregorios şaşkınlıkla, "Bu imkansız, bizi nasıl fark ettiler?" O anda kalenin yukarısından derin bir kahkaha yankılandı ve bir gölge belirdi. Kara Peder! Ama bir sorun vardı. O Vladislaus'a ihanet etmemişti. Gregorios'un eski dostu, şimdi Vladislaus'un sadık bir köpeği olmuştu. Peder, sert bir sesle, "Gregorios, beni gerçekten Vladislaus'a ihanet edeceğime mi inandın? Osmanlılar, artık Vladislaus'a hediye olarak gideceksiniz." Osmanlı akıncıları çevrelenmişti. Yavuz Efe kılıcını çekti ve savaş başlamadan önce son bir hamle yapmaya karar verdi. Ya buradan çıkacaklardı ya da burada son nefeslerini vereceklerdi. Gece kale duvarlarının ardında tamamen kararmıştı. Yavuz Efe kendisini ve adamlarını gizlice yerleştirmek için çevreyi dikkatlice inceledi. Kaleye sızmalarının ardından bütün kamp sessizliğe bürünmüştü. Ne de olsa tüm gözler Vladislaus'un ihanet planlarını öğrenmeye odaklanmıştı. Ama bir şey ters gitmeye başlamıştı. Gregorios, Yavuz Efe'yi sessizce uyardı. Burası çok sakin, bu kadar sessiz bir yer olmamalı. Herhangi bir hareketlilik yok, sanki bir şeyler ters gidiyor. Yavuz Efe'nin içi ürperdi. Düşman bizi bekliyor olabilir. Boran Bey, kılıcını kınından çekerek hızla etrafı taradı. Yavaş olun, herhangi bir tuzağa düşmek istemeyiz. Tam o anda gizli bir okçunun sesi duyuldu. Bir ok, Yavuz Efe'nin kollarından birine saplanmıştı. Osmanlı akıncıları derhal yer değiştirdi ama çok geçti. Kaleden dışarı doğru yükselen savaş çığlıkları ve panik dolu sesler tuzağa düştüklerini bir anda ortaya çıkardı. Gregorios, kendi eski dostu olan Kara Peder'in ihanetine uğradıklarını fark etti. Bizi sattılar. Vladislaus'un adamları burada. Gece, kale duvarlarının ardında tamamen kararmıştı. Yavuz Efe, kendisini ve adamlarını gizlice yerleştirmek için çevreyi dikkatlice inceledi. Kaleye sızmalarının ardından bütün kamp sessizliğe bürünmüştü. Ne de olsa tüm gözler Vladislaus'un ihanet planlarını öğrenmeye odaklanmıştı. Ama bir şey ters gitmeye başlamıştı. Gregorios, Yavuz Efe'yi sessizce uyardı.
Burası çok sakin. Bu kadar sessiz bir yer olmamalı. Herhangi bir hareketlilik yok. Sanki bir şeyler ters gidiyor. Yavuz Efe'nin içi ürperdi. Düşman bizi bekliyor olabilir. Boran Bey, kılıcını kınından çekerek hızla etrafı taradı. Yavaş olun, herhangi bir tuzağa düşmek istemeyiz. Tam o anda gizli bir okçunun sesi duyuldu. Bir ok, Yavuz Efe'nin kollarından birine saplanmıştı. Osmanlı akıncıları derhal yer değiştirdi ama çok geçti. Kaleden dışarı doğru yükselen savaş çığlıkları ve panik dolu sesler tuzağa düştüklerini bir anda ortaya çıkardı. Gregorios, kendi eski dostu olan Karapeder'in ihanetine uğradıklarını fark etti. Bizi sattılar. Vladislaus'un adamları burada. İçeriden Kafkas yayıyla oklar yağmaya başladı. Osmanlı akıncıları hızlıca siper alırken kalkanlarını ve kılıçlarını kuşandılar. Yavuz Efe öfkeyle, "Hainler, onlara gösterelim." Vladislaus'un askerleri Osmanlı akıncılarının çevresini sardı. Ama Osmanlı savaşçılarının gücü ve cesareti hiç azalmamıştı. Savaş çığlıkları kale duvarlarının derinliklerinde yankılandı. Murat, dev kalkanını tutarak düşman okçularını etkisiz hale getirdi. Daha fazla beklemeyin, her tarafı temizleyin. Boran Bey, bıçaklarını hızla çektikten sonra karşısındaki birkaç askeri boğazlayarak yere serdi. Bu geceyi sağ salim atlatmak zor olacak. Ancak Gregorios, kalenin iç duvarlarına doğru ilerlerken derin bir ses duydu. Karapeder'in çığlığı, "Osmanlılar, durun, benimle gelin, yoksa hepimiz ölürüz." Yavuz Efe ve Kara Murat, Karapeder'i ele geçirecekleri bir anı bekleyerek geri çekildiler. Ama ne de olsa bu fırsat kaçmamalıydı. Savaş çığlıkları devam ederken Karapeder'in son kez Osmanlılara yaklaştığını fark ettiler. Karapeder, pantarlayarak, "Bu savaşı kaybedeceğiz. Vladislaus tüm komutanlarını öldürdü. Benim yerine geçmenizi teklif ediyorum." Yavuz Efe ve Murat birbirine bakarak bu teklife sıcak bakmadılar. Ancak bir fırsat olabilir miydi? Yavuz Efe, "Sana güvenebilmemiz için Vladislaus'un İstanbul'a ne zaman saldıracağı bilgisini vermelisin. Gerçekleri açıklamalısın." Karapeder derin bir nefes aldı ve düşmanlarına karşı son sözlerini söyledi. Vladislaus, İstanbul'a tam olarak 7 gün sonra saldıracak ve içerideki hainler de ona yardım etmeye hazırlanıyor. Boran Bey, yavaşça kılıcını çekerek Karapeder'e doğrulttu. O zaman ne duruyoruz? Saldırın! Osmanlı akıncıları, Karapeder'in son itiraflarından sonra Vladislaus'un planlarını durdurmak için hızla harekete geçtiler. Ancak zaman daralıyordu. Sadece 7 günleri vardı ve eğer bu mücadeleyi kazanamazlarsa İstanbul'un düşüşü kaçınılmaz olacaktı. Yavuz Efe, kararlı bir şekilde, "Hep birlikte İstanbul için savaşacağız, asla boyun eğmeyeceğiz." Bu, Osmanlı akıncılarının son büyük mücadelesinin başlangıcıydı. İstanbul'a doğru yolculukları, tarihin en büyük zaferlerinden birine dönüşecekti.
Karapeder'in itirafları Osmanlı akıncılarını iki arada bir derede bırakmıştı. Vladislaus'un büyük planını ifşa eden sözleri hepsinin kafasında şüpheler uyandırıyordu. Ama Yavuz Efe bu fırsatı kaçırmak istemedi. Yavuz Efe, "Eğer gerçekten bize yardım etmek istiyorsan şimdi her şeyi anlat. Vladislaus'u durdurmak için ne yapmamız gerekiyor?" Karapeder, savaşın acı izlerini taşıyan yüzüyle derin bir nefes aldı ve konuştu. Vladislaus, İstanbul'un surlarını aşmak için bir dizi ihanetle planlar yaptı. İçimizdeki hainler surları zayıflatmak için gizli yollar açtılar. Ama asıl tehlike, onu koruyan şövalyelerin gizli bir ritüelle bağlı olması. Eğer bu ritüel bozulursa, Vladislaus'un ordusu çökebilir. Tek yapmanız gereken, o ritüeli engellemek. Boran Bey, kafasında hızla bir plan kurmaya çalıştı. Boran Bey, eğer o ritüeli bozarsak, İstanbul'a yapılan saldırıların hepsi boşa gider. Ama nasıl? Karapeder, gözlerini yere indirerek devam etti. Gizli bir tapınakta, Vladislaus'un en yakın komutanlarından biri bu ritüeli başlatacak. O adam öldürülmeli. Yavuz Efe, gözlerini kısıp hızla kararını verdi. Bu bizim son şansımız. Hep birlikte gidiyoruz. Vladislaus'un komutanını öldürüp ritüeli engellemek için hemen harekete geçiyoruz. Osmanlı akıncıları Vladislaus'un tapınağına doğru ilerlemeye başladılar. Kaleden çıkarak gizlice ormanın derinliklerinden geçmek zorunda kaldılar. Ancak zaman daralıyordu. Tapınakta ritüel başlayacak ve bu geceyi hayatta geçirenler tarih yazacaklardı. Tapınak, karanlık bir ormanın içinde, yüksek kayalıkların arasında gizlenmişti. Yavuz Efe, Kara Murat ve Boran Bey liderliğinde hızla ve sessizce tapınağa yaklaşıyorlardı. Her adımda kalpten kalbe bir korku vardı. Çünkü bu operasyon son nefeslerinin verilme anı olabilirdi. Murat, düşünerek, "Eğer bu tapınak bir tuzaksa," Yavuz Efe, "Herkes dikkatli olsun. Artık geri dönüş yok." Tapınağa ulaşan Osmanlı akıncıları, kapalı duvarların arkasında gizlenen yüzlerce asker ve büyücüyle karşı karşıya geldiler. Yavuz Efe, adamlarını hızla yerleştirerek her yeri kuşattı. Tapınak içeriye doğru ilerlediklerinde yıkıcı bir patlama sesi duyuldu. Vladislaus'un komutanı tapınağın merkezinde bir ritüel başlatıyordu. Ama şeytani planı hayata geçmeden önce Osmanlı akıncıları harekete geçti. Bir anda kalkanlar, kılıçlar, oklar ve savaş çığlıkları tapınak duvarlarında yankılandı. Karşılarında büyücüler, şövalyeler ve Vladislaus'un özel muhafızları vardı. Murat, mızrağını sallayarak düşman hatlarını yarmaya başladı. Murat, "Burası sizin sonunuz olacak." Yavuz Efe, Vladislaus'un komutanını hedef alarak onun bulunduğu alana doğru ilerledi.
Her bir adımda tapınakta büyüyen bir gücün farkına varıyordu. Tapınakta karanlık güçler yükseliyor ve tüm direnişçiler içeri doğru sıkıştırılıyordu. Yavuz Efe, Vladislaus'un komutanına doğru son hamlesini yaptı. Kılıcı rakibinin boğazına doğru hızla indi. Ama komutan korkunç bir şekilde gülerek karşılık verdi. Siz sadece birer piyon oldunuz. Ritüeli bozsanız da Vladislaus'un zaferi garanti. Ancak Yavuz Efe kılıcı tam anlamıyla hedefe ulaştırdı ve Vladislaus'un komutanının kanı tapınağın soğuk taşlarına aktı. Yavuz Efe, savaş çığlığıyla, "Ritüel bozuldu, biz kazandık." Vladislaus'un gücü çökmüş, ordusu dağılmıştı. Tapınakta yapılan son savaş, Osmanlı akıncılarının zaferiyle sonuçlandı. Vladislaus bütün planlarını kaybetmişti. Tapınaktan çıkan Yavuz Efe, zaferlerini tüm halkına haber verdi. Yavuz Efe son bir nefes alarak, "Bunu başardık, İstanbul şimdi güvende." Ancak bu zaferin de bedeli vardı. Yavuz Efe'nin gözlerinde derin bir hüzün vardı. Çünkü savaş hiç bitmeyecek gibiydi ve bu sadece bir zaferdi. Yeniden toplanmak, yeniden başlamak içinse çok daha büyük bir mücadeleye ihtiyaçları olacaktı. Buraya kadar gelip izlediğiniz için teşekkür ederim. Osmanlı hikayelerini seviyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.